Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım paketleri açıyoruz. 6 tane paket yaptım. 3 çizgi film ve 3 oyun şeklinde. Öncelikle hangi şeyleri yaptığımı göstereyim.
Ben de merhaba diyebilir miyim arkadaşlar?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Defne ben dışarıdaydım. Dedi ki baba bir şeyler yapacağım, zarf yapacağım, sana hediye yapacağım. Ben de dedim ki kızım senin çizmen güzel, karikatürün, karikatür yap dedi. Zaten şunları toboko boko neyse onları yapmış o.
Yaptım şey.
Ama şunu ben söyledim mesela. Dedim ki şunu yap dedim. Bak.
Ama şimdi gösterme, sürpriz.
Ha özür dilerim, tamam. Şu arkadaşlar birazdan göstereceğiz.
Gösterme.
Bu benim çocukluk filmim, çizgi filmim. Onu ben istedim. Şu olabilir. Bunu aklıma gelmedi ama hani ona yakın bir şey söylemiştim.
3'ü oyun, 3'ü çizgi film zaten.
Evet. Şimdi arkadaşlar hem
Önce hangileri var söyleyelim.
hangileri var? Evet. Önce onu söyleyelim. Sonra resimlerini göstereyim ki bir bakın bakalım.
Öncelikle 3 oyun ve 3 şey şeklinde. Evet.
Resimlerine ne kadar güzel çizmiş. Aferin benim kızıma.
Evet, ben öncelikle oyunları göstereceğim arkadaşlar. Bir Roblox var şöyle.
Bir yavaş çiz böyle durulsun, görünsün.
Şöyle.
Arkadaşlar resimleri bir görsünler kalitesini.
Arka tarafını göstermeyeceğim ama birazdan. Zaten hepsinin aynı gibi bir şey.
Bir o birazdan.
Burada Brawl Stars var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu siz evde de anne babanızla veya ablanız veya abinizle oynayabilirsiniz.
Evet.
Biz o tür oyunlar ayarlamaya çalışıyoruz.
Belki yapılışını da çekeriz arkadaşlar.
Çok mantıklı, evet.
Burada Toca Boca var. Bu benim ilkim.
Arkadaşlar bu arada geçen de biz Ankara'ya gittik 10 Kasım'dan sonra. Defne ile beraber 10 Kasım'da dolayı Atatürk'ün kabrini ziyaret ettik. Ama orada kamera çekmesi olmadığı için parça parça ve gizli çekmek zorunda kaldık gizli kamerayla.
<laughs> Gizli çekiyorum.
Ve ben onları birleştirip onları da Nur Defne Canoğlu'nun YouTube kanalına koyacağım.
Evet.
Oradan izlersiniz.
Evet.
Bol fotoğraf da çektik ama işte tabii ki zamanımız olup da onları ayarlayamadık ama bir dahakine inşallah onları ayarlayıp koyacağız.
Evet. Arkadaşlar şimdi oyunlarımız bitti. Çizgi filmlerimizi gösteriyoruz.
Tamam.
Burada Rafadan Tayfa var. Çok izliyordum küçükten beri.
Evet, TRT'deki Rafadan Tayfa güzel.
Sonra bu işte babamın çocukluk çizgi filmi.
Ha, evet, benim çocukluk Tom ve Jerry.
Tom ve Jerry. Burada da Tweety var arkadaşlar.
Evet, bu da benim çocukluğumun çizgi filmlerinden bir tanesi.
Evet.
Şimdi sen bizi yönlendir, ne yapmamızı?
Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Sırayla buradan bir yani işte istediğimiz gibi <laughs> seçeceğiz arkadaşlar. 6 tane yaptım eşit olması için. Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet, sen şimdi bir tane seç buradan baba.
O zaman ben de bunu seçerim. Evet arkadaşlar, bunu seçtim.
Tamam, ben de evet.
Ne yapıyorum ben şimdi bunu?
Al kendi tarafına. Ben de arkadaşlar tabii ki de kendi ilk yaptığımı Toca Boca'yı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi evet.
O zaman Rafadan Tayfa aslında güzel bir çizgi film. Ben de bunu seçmek istiyorum ve bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Esasdan çizimler çok süper, çok şahane olmuş. Nur Defne Hanım'ı tebrik ediyorum bu arada.
Ben arkadaşlar oyunları daha çok sevdiğim için buradan Roblox alıyorum.
Evet. Roblox. Ben yine çizgi film üzerindeyim. Tweety bu, bir de bunun şeyi vardı muhtemelen, bunu yakalamaya çalışan bir kedi vardı.
Evet.
Bunu çizmeyi Hayır, bir kedi daha var.
Hayır, o Tom ve Jerry'deydi.
Kafesteki değil mi o?
Hatırlamıyorum. Neyse.
Onu izleyin arkadaşlar. Oradan bakın, yorumlara yazabilirsiniz gene.
Evet arkadaşlar burada da yine bana oyun kaldı. Brawl Stars 3 oyun 3 çizgi film şekli oldu bu arada arkadaşlar.
Evet. 3 oyun, 3 çizgi film.
Şimdi makas getirdim çünkü zımbaları açamayacağız.
Şimdi makasla ama Çünkü ben bunları hatıra olarak saklayacağım. Yıllar sonra görmek için. Şeyini engelleyecek şekilde kesme. Kareler şeyler kalsın.
Zaten bunları buradan kesmeyeceğim. Şuraları ucunu açsam yeter yani.
Heh, oradan kes. Evet, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar ilk ben açıyorum, sonra sen aç. Ben öncelikle Brawl Stars ya da ona değil Roblox açacağım.
Roblox nasıl bakalım.
Roblox. Şöyle son bir kere göstereyim. Arkadaşlar açmadan önce ilk önce arkasını söyleyeceğim. Hepsinin arkası aynı. Şöyle arkadaşlar burada böyle renkler var. Efsanevi, ultra nadir, nadir, nadir ve yaygın var arkadaşlar. Bunun içinde hangi renk olduğunu tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu da böyle küçük bir oyun.
Mantıklı.
İlk önce bunu oynayalım.
Çok mantıklı. Evet, tamam.
Şimdi babam düşünecek. Bunun içinde sence hangi renk var? Ben de hepsini unuttum hangi renk kullandığımı.
Çizgi filmden bir kopya çekebilir miyim?
Evet bakabiliriz ama onunla çok alakası yok.
Bence burada yeşil olabilir.
Yeşil yani nadir diyor. Ve efsanevi.
Siyahmış.
Efsanevi arkadaşlar. Şimdi bu kısa bir oyundu. Şimdi açıyoruz artık. Hemen.
Hadi bismillah başlayalım. Şu arkadan yırtarsan toolbox kalsın orada kalsın. Ha, oradan yırt. Evet, güzel. Elini kesme.
Bir dakika kağıdı yırtmayayım. <laughs> İçinde paket var.
Arkadaşlar hem kesmeyi de öğretiyoruz arkadaşlara. Bakalım nasıl kesiyormuş. Güzel. Makasın ucu da demire gelmesin ki körlenmesin. Evet, çok güzel.
Arkadaşlar siz yanınızda büyükleriniz olmadan kesmeyin. Hemen uyarı yapalım.
<laughs> Çok kendisi büyük olduğu için sizi de tabii küçük görüyor.
<laughs> Evet. Kendim büyüğüm.
Evet, kaç yaşındasın Defne?
Evet. 9.
9 yaşındaki bir arkadaşımız size küçük diyor.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi ilk başta paketimiz var. Paketimizin içinde ne var açıyoruz. Biraz yamuk olmuş.
Arkadaşlar buraya muhtemelen bir tane kutu
Hepsinde paket var.
teyzimbayı harcamışsın sanırsam.
Evet.
Böyle israf etmeyin arkadaşlar. Dört tarafından tuttursanız yeterdi.
<laughs> Hayır buradan şeyler düşüyor ama.
Neyse, önemli değil. Düşer, doğru doğru doğru.
Sonra şimdi paketimizi açıyoruz. Evet paketimizi açıyoruz. Pakette ne var? Unuttum ben de arkadaşlar hepsini.
Çünkü bugün sabah başladı, akşam ancak bitti. Evet, güzel.
Şimdi ilk öncelikle şöyle bir tane şey varmış. <laughs>
Evet. Bu ne bu? Tavşan. He, tavşan gibi bir şey. Tamam, güzel.
Tavşan. Evet.
Bunu şuraya koyalım.
Sonra burada bir tane stres şarkı var.
Eski. Çalışıyor mu?
Evet.
Wow, çok süper. 10 numara.
Şurada bir tane Simple Dimple var. Böyle. Ama çok sert.
He. Evet. Aslında bu anahtarlık gibi. Bu güzel. Bunu bir ara bana ver demiştim de kıyamadı vermeyi.
Ama anahtarlığı kopmuş.
Baksana şuraya anahtar takıp stres atardım. Ben tespih çekiyorum bu arada bundan. Anahtarı olmadığı için.
Burada Bakugan var arkadaşlar.
Kim o?
Bakugan. <laughs> Kim o?
Ha, o arkadaş varmış. Evet. Başka?
Şurası demire gelince açılıyor.
Ha.
Dur bir dakika deneyelim. Şu makasın şurasında.
Mıknatıslı. Evet, deneyelim.
Bir dakika. Ha. Şöyle açılıyor.
Vay. Çok zekice yapmışlar bunu.
Bundan bir tane daha var ama hangisine koyduğumu hatırlamıyorum. Şimdi geriye arkadaşlar atıştırmalıklar kaldı. Ekşi ve şeker var.
Tamam, çok güzel.
Bunları böyle koyalım. Bunlar benim hediyelerim.
Ha, sana çıkan ne diyor sen şey.
Evet.
Tamam, şimdi bende mi sıra?
Evet. Hayır bitmedi benim ya.
Hepsini birden açma. Ha, içinde var mı daha?
Hayır şimdi. Allah'ım ya.
Öbür taraftan istersen aç.
Ha, bu taraftan açmışım zaten.
Heyecan. Heyecan yapma, heyecan yapma.
Şimdi içinde bunun bir şeyler daha vardı galiba. Evet, soru var arkadaşlar.
Aa, soru dur bakalım. Allah Allah.
Reversi videomuz kaç izlenmiştir? En yakın olan veya tutturan kazanır.
Çok mantıklı. Arkadaşlar yorumlara şeyine yazın. Ben bir tahminde bulunmak istiyorum.
Evet.
150 olabilir. Bakalım doğru mu ben de bilmiyorum.
Ben biraz fazla yapacağım. 224 diyorum.
150 ben 224 bu. Evet arkadaşlar yorumlar sayfasına yazın, ondan sonra bakarız.
Evet, bakalım en yakın kim arkadaşlar? Şimdi bir dakika bakalım kim kazanıyor?
Neyi?
Bakalım yani mi?
Şimdi kameraya durdu da bakamayız dostum. YouTube.
Oradan bakmayacağız ki.
Olsun, zaman kaybetmeyelim. Evet, keselim bunu.
Neyse tamam baba, sen devam et.
Daha çay içmedik arkadaşlar. Bak beni çaydan mahrum ediyor bu arkadaş ya. Evet.
Arkadaşlar bir dakika, bunun içinde bir şey var mı artık?
TVT'yi kesiyoruz. Kestik.
Daha yok, tamam. Arkadaşlar bu da çok güzel gerçekten.
Olmasın bir zahmet. Evet. Çöplerimizi çöp şeyini alıyoruz.
Bu çöp değil.
O çöp değil tabi. Evet arkadaşlar. Ama bunu zımbalarken bunu da zımbalamış tabi bu arkadaş.
Evet arkadaşlar, <laughs> yanlış.
<laughs> Bu arkadaş.
Onu fark ettim. Çünkü yanlış yere zımbalamıştım.
Evet evet belli.
Orayı da kesebilirsin baba.
Öyle mi yapalım? Dur bakalım. Heh, tamam çıkarttık. Allah'tan yırtmamışız.
Dur, sorumuzu alalım.
Tamam.
Sorumuzu alıyoruz.
TVT'ye bir şey olmadı arkadaşlar.
Yine bir videolu soru var galiba.
Vay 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 vay.
Öyle gel.
Çok süper olmuş.
Evet, bir şey diyeceğim, bir şey diyordum. Ne oldu?
İçinde bir şey daha var.
145 izlenmiş Reversi videosu.
Evet, yan taraftaki rejiden bir haber geldi bize.
Aa. <laughs>
<laughs> Reji diye bir bugün de misafir bir arkadaşımız var.
İki tane var.
En yakın babam.
Ondan beraber rejiden baktılar, 145 izlenmiş. Bir tane ataç
Zımba.
zımba makinesi.
<laughs> Zımba. Onda bunları yaparken kullandım hediye.
Şeker güzel, gayet güzel. Bu da başka bir tür şeker. Güzel. Bu ne?
Ayraç.
Ha, bu arkadaş böyle demek ki içinde bir his var. Kitap okuma hissi bir türlü başaramıyor. Belki böyle ayraç mayraç idare edene de bir gün bir kitap okuma işi başlayacak.
<laughs> Hediye bulamadım diye.
Evet, çok güzel.
Şimdi soru var bak, bunu sen oku.
Soru varsa gözlüğümüzü alalım. Soru yazmış buraya arkadaş. Milkshake videomuz kaç izlenmiştir? Milkshake.
Milkshake. <laughs>
Neyse milkshake. Ne zaman çekmiştik bunu?
Hatırlamıyorum. Mülük yazmışsın hatta. <laughs>
Ha, yanlış yazmış. Ben çok bilmediğim için. Arkadaşlar bu muhtemelen 80 olabilir.
Ben 65 diyorum.
65, ben 80.
<laughs>
Rejideki yanındaki arkadaştan rica ediyoruz. Bir baksın bakalım doğru mu?
Hediyelerin kenarına al.
Siz yapın, biz bakalım.
Evet, bakıyoruz.
Tamam. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Ben de Brawl Stars ve Toca Boca var. Ben Toca Boca'yı açıyorum. İlk yaptığım.
Okey, Toca Boca'yu açalım bakalım.
63 izlenmiş.
63.
Ben yakınım, 65 dedim.
Evet. Evet, yendi. Şimdi o zaman 1-1 mi oldu?
Evet, 1 1. 1 1.
Tamam. Şimdi reversi kaç izlenmişti?
Evet, sonunda ödül var.
145.
Sen yakındın.
Çok güzel. Çok güzel.
Ben 224 demişim keşke.
Ben tamam, bir dahakine demek ki izlenme sayımız az. Az atacağız arkadaşlar. <laughs> Ben biraz çok atmışım.
Arkadaşlar ben şimdi bunu yani yırtmaya kıyamıyorum.
Evet, vallahi kıyamıyorum.
Ama şuradaki rengi yapacağız. Burada bunu bantlamışım. Bütün zekamla.
Evet.
Şimdi rengini tahmin et bakalım baba. Hangi renk var?
Rengi turuncu.
Ben de hatırlamıyorum. Ben de diyorum ki yeşil. Nadir diyorum. Babam da ikimiz de nadir diyoruz.
Şuradan keselim, ben bir kağıda zarar verme. Tamam, dur bakalım.
Şimdi açıyoruz bakalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda yapılışını göstereceğiz.
Neyin yapıyorsun?
Sarı.
Sarıymış. Allah.
Arkadaşlar yaygın çıktı. Neyse şimdi bu çok uğraştı şey.
Bunu şuradan istersen ben keseyim bunu.
Hayır burada çok zımba var, zımbalar gitti.
Yok kesmez, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, çünkü resim o kadar güzel olmuş ki.
Tamam. Resmi gösterelim. Bir dakika, bir dakika. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şahane olmuş.
Bence şu mavi saçlı daha güzel olmuş. Adını unuttum onun. Ama unutmayın.
Ve bunları belki YouTube'un driver'ına yükleyip, Google'un driver'ı var arkadaşlar, oraya yükleyip sizlerle paylaşabiliriz. Hani oradan belki ekran resmi yapmak isterseniz diye düşündüm, şimdi aklıma geldi.
Niye yapsın?
Mantıklı. Çok güzel resim, emek vermişsin nihayetinde.
Kendileri yapabilirler ama.
Oo.
Evet, evet. Şimdi bay bay. Sonra en son.
Evet tamam, soruyu al bakalım hadi.
Arkadaşlar içinde bir şey var mı? Yok, tamam.
Yok yok, baktım ben.
Şimdi ben bu ikisi... <gasps> Arkadaşlar burada iki paket vardı.
Vay, şanslıymış.
Şimdi hatırladım. İki paket vardı ama ne koyduğumu hiç hatırlamıyorum.
Önemli değil.
Öncelikle o zaman soruyu yapalım.
Tamam yapalım.
İstanbul'da kaç insan vardır?
Vay. Soru benlik. Sen söyle önce.
Dünyada yapmışım ama dünyayı biliyoruz.
Tamam, İstanbul'u söyle.
Arkadaşlar
Hadi söyle bakalım.
8 yok. <sighs> 4 milyar mı?
Milyon.
Milyar
Milyon.
4 milyon az oldu.
Az mı? <laughs> 6 milyon.
İstanbul'da 14-15 milyon insan var. Kaçak Suriyeliler dahil.
Söyleyelim mi?
Söyleyelim lütfen Reji.
<laughs> Kaçaksın.
15 milyon. 15 milyon.
Evet 15 milyon, bu zaten kayıtlı olanlar.
2-1 arkadaşlar.
Bir de bu kaçak Suriyeli Afganlar var arkadaşlar. 5 milyon da onları koy. 20 milyon nüfusumuz var.
20 milyon.
No.
Vardır.
Vardır evet. Rejiden de okey geldi.
Evet. Şimdi arkadaşlar <laughs> iki tane var. Öncelikle
Yani 20 milyonluk şehirde yaşıyoruz. Trafiğin olması tabii ki ama bizim 20 milyonluk şehirde bizim topu topu izlenme sayımızı görüyorsun.
<laughs>
145 arkadaşlar. Biz o reversi ilk defa çektik. Biraz lütfen biraz birbirinize tavsiye edin bizi.
evet.
Bak sabahtan beri çay içemedik.
Evet. <laughs> Babamın derdi çay arkadaşlar.
Hala film çekiyoruz. Evet. Ve ben her hafta bu işlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Film yap, şey yap. Ben sanki senaristim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi ilk paketimizi açıyoruz.
Evet hadi bakalım.
Burada, sadece burada iki paket var. Ne varmış şimdi?
Evet. Ben çöpleri topluyorum. Çöpçüyüm ben. Ben çöpçüyüm. Devam et.
Arkadaşlar içinden şöyle bir şey çıktı.
Oo güzel. Evet arkadaşlar.
Barbie.
Barbie'nin
Bu paketleri de sonra kullanabilirim tekrardan zımbalayarak.
tabii gerek yok, gerek yok.
Bu arkadaşlar bantlı. Bunun için bantım bitti.
<laughs>
Bunu kesmeye çok kıyamıyorum ama şu taraftan <laughs> keseceğim.
Oradan kes.
Bantlar gitmesin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar içi de böyle.
Keserken de arkadaşlar elinizi makasın önüne getirmeyin.
<laughs>
Bak hep eğitici videolar
Aynen.
Benim gibi yapmayın arkadaşlar.
yapıyoruz. Evet sen yok güzel yaptığın için gösterdin.
Arkadaşlar bir tane daha karakterden yapmışım ama çok çirkin olmuş.
Bakayım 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 bakayım. Evet bu da güzel, bu da güzel. Güzel.
Ama şuraları martıya benzemiş.
Olsun tatlım, güzel olmuş. Güzel olmuş.
Tamam, burada yine oyuncaklar var.
Evet.
Bir tane böyle ayıcık var arkadaşlar.
Bunu içine koyalım. Evet çok güzel.
Şöyle.
Tamam.
Sonra başka bir tane Ha, böyle bir deniz kızı var.
Şişman deniz kızı var. Bu kilo almış biraz. Evet. Tamam, bunu da koyalım buraya.
<laughs> Arkadaşlar daha sonrasında burada bir tane bebiş var.
Evet, çok güzel.
Şimdi sen açabilirsin. O içinde bir şey var galiba.
Şimdi ben açabilirim. Başka bir şey var mı?
Var mı?
Bak bakalım. Başka bir şey yok.
Ay yere bir şey düştü.
Şimdi Rafadan Tayfa'yı açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Esasdan güzel çizmiş. Çizimler çok hoşuma gitti. Tom ve Jerry'yi sonraya bırakıyorum arkadaşlar.
Şöyle göster baba önce ya.
Tom ve Jerry'yi sonraya bırakıyorum. Haydi bismillah. Evet, güzel. Hadi bakalım.
En sevdiğini en sona bıraktın galiba.
En sevdiğim en sona bıraktım.
Ben de en çok şey olanı yaptım çünkü çok ağır.
Tamam, güzel. Bunu da şuraya koyalım arkadaşlar.
Resmi göster.
Yok, gösterdim zaten. Resmi gösterdim.
Şöyle arkadaşlar.
Evet, bir daha göstereceğim.
Baba dur bir dakika. Baba bir dakika.
Ne oldu?
Buradaki oyunu da oynamamız gerekiyor. Burada hangi renk var sence?
Orada sen cevap vermen lazım. Baktın mı yoksa? O zaman sen söyle.
Ay bak.
Çünkü benim kağıdıma sen soruyu soruyorsun.
Şu burada mor vardı. <laughs>
Tamam. Mor mu vardı? Evet, mor varmış.
Baba hayır.
Mor değil mi o?
Morluk.
Morla kırmızı.
Morlu kırmızı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine kitap okuma şeyi.
Yani çekmiş.
Bu kez şeyli.
Şirin.
Şirinlerli ama bu altı muhtemelen yapışıyor metallere. Mıknatısı gibi.
Hayır.
Şu bakalım, bir bakalım. Aa, ben öyle sandım, değilmiş demek ki.
Şimdi babam açıyor.
Bu silgi.
Evet, bir tane kalem silgi.
Tamam, cepte taşıması kolay. Gayet güzel. Şeker evde muhtemelen bol.
Hepsini.
Her yere şeker koymuşlar. Şekerin kilosuna zam geldi arkadaşlar.
<laughs>
%25 zam geldi. Bu arkadaş herkese şeker arıtıyor. Evet, bu da ne? Kahveli şeker. En azından hani bundan 2-3 bardak çay içebilirsiniz. Şekerden tasarruf edersiniz. Bizim burada en azından 5-6 bardaklık çay var.
Baba o zaman hem çay hem kahve içmiş oluyoruz.
<laughs> Çok zeki. Zekayı, ben bu kızın zekasına bayılıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi sıra bende.
Bu arkadaşın zekası çok pratik zekası var. Hem kahve içmiş oluyoruz hem de şeker. Bak ne güzel.
Baba bunu sen aç, ben bunu en son açacağım. Bunun içinde çok şey var çünkü çok şişmiş yani.
Evet. Tom ve Jerry'ye şu resme bir kere daha bakın arkadaşlar. İnternetten bu arada bakarsanız bir esasdan çok güzel olmuş.
Tom çok komik olmuş.
Tom hatta Jerry dilini bile çıkartmış.
Ama Tom çok komik olmuş. Arkadaşlar Huggy Wuggy'ye benzemiş Tom.
Kime benzemiş?
Huggy Wuggy.
Tom'un kolu biraz zayıf olmuş. Bir tanesi zayıf. <laughs> İnce olmuş.
Bir tane koyunda diyet var. <laughs> Önce hemen soralım.
Evet. Bunları koyuyoruz.
Hemen sor önce.
Soralım bakalım.
Diğerinde soruyu okudun mu sen? Diğerinde soruyu okumadın değil mi?
Şu mu soru? Soru şu.
He, burada işlem var.
<laughs> Söyle bakalım hadi.
Arkadaşlar 210 çarpı 5. Burada kalem yok, bunu en son yaparız.
2. Şimdi arkadaşlar çarpmayı ben size şöyle pratik olarak göstermeye çalışayım. 210 diyor.
Ben yaparım.
200 ile 5'i çarparsanız ne yapar?
1055.
200 ile 5'i çarparsanız 200, 400, 600, 800, 1000 yaptı.
Evet, toplam. Evet.
10 ile 5'i çarptınız 50 yaptı. Ne yaptı? 1050 yaptı. 210 ile 5'i çarparsan 1050 yapar. Cevap kaçmış?
Yazmadım.
Yazmamışsın.
Ben 1055 bulmuşum ama neyse tamam.
Tamam. Tamam.
Kaça kaçtı?
1055 bulmuş. Arkadaş ilkokul sona gidiyor.
<laughs>
Hayret hayret.
Arkadaşlar şimdi burada yine soru var ama bu önce soruya.
Bir dakika daha hediyeme bakacağım.
Neyse önce hediye.
Ben bunun hani şey olsaydı, bunları ben hazırlamış olsaydım mesela ki Tom ve Jerry ile ilgili içine Tom ve Jerry'yi anlatacak böyle değişik bir şey koyabilirdim. Hani bununla ilgili olsun diye.
Bir şey yok ki.
Aklına gelmemiş amenna da olsun ya, ben bir dahakine ben yaparım.
Bir dahakine de sen yap baba. Part 2 yaparız. Sen de 6 tane yap da göreceğiz seni.
Yine arkadaşlar şeker oldu, bir çuval şeker oldu orada. Şeker. Bu kalem dönüyor mu? Evet, dönmeli bir kalem. Güzel yazıyorsa iyi. Bu ne bu? Bu da kitap ayracı mı? Ne bu?
Evet yine hayır.
Kitap ayraç. Muhtemelen kitap var evde çok ama okunan yok.
<laughs> Şimdi soru okuyorum.
<laughs> Okuyan yok. Kitap ayracı yapmışlar arkadaşlar. Bakalım yazıyor mu? Vay 10 numara, çok güzel.
Ama o işlemleri bunlarla yapabiliriz.
Artık geçti geçti. Ben kafadan yaptım size.
Neyse.
Hadi bak.
Defne'nin ve Engin'in doğum günü ne zaman? Yıl, ay, gün. Sen benimkini söyle önce. Ben seninkini biliyorum.
Seninki
Yıl kaç?
dur <laughs> bir dakika. Kamera vallahi ansızın yakalandık. 9 yaşında olduğuna göre 2012.
Evet.
2012 Temmuz.
Evet.
Allah'tan sıcakta doğdu. Onu Temmuz 12 Temmuz.
Gün. 5 Temmuz.
Aa 5 Temmuz, pardon pardon. O Reji bana, Reji'nin de kardeşi var, o bana kopya veriyor ama benim kafa biraz çok yerinde değil.
12.
Özür dileriz bu arkadaşlar.
Tamam şey de söyle.
İnsan kızının doğum tarihini unutur mu hiç?
Günü de söyle.
Günü nereden bileyim dostum ben ya?
<laughs> Ya, pazartesi. Neyse. Ben
Onu bir yere yazmışımdır. Benim takvimim var. Unutkanlığım olduğum için böyle cep telefonu takvimim var. Her şeyin gününü ya saatini yazıyorum.
seninkini biliyorum.
Sen onu bırak, konuştuğun zamanları bile yazmışımdır ben. Kameraya çekmişim. Benim bir arşiv var arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Okey.
Bu arkadaşı bir arada size aklıma geliyor.
Tamam. Okey.
Bu arkadaşın yıl yıl böyle videolarını paylaşacağım. Bir video yapacağım. Bakalım ne olacak. İnşallah güzel bir video yapalım.
Tamam, seninki 11 Mayıs mı?
He. Evet. Kaç doğumluyum?
1978.
70.
1. 7.
77. Güzel.
Ha, tamam.
Güzel.
Hiç kopya yok arkadaşlar. Kendim yaptım. Günü de atıyorum pazar.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Evet, kendi doğum günü bilmiyor.
Bakalım onu anama sorarız. Evet.
Şimdi arkadaşlar sıra en büyüğünde. Brawl Stars'ta.
Göstereyim kameraya. Evet. Brawl Stars.
Öncelikle arkasındaki oyunu. Baba onun da arkasındaki oyunu oynadık mı?
Tam artık zamanımız kalmıyor. Hadi yeter.
Tamam, <laughs> zaten gördük.
Çünkü biz kamerayı arkadaşlar, benim kendi şahsi fikrim, videoları biraz kısa çekmek istiyoruz ki vatandaş izlerken sıkılmasınlar.
Evet. Tamam, ben bunun rengini gördüm. Bunun rengini tahmin et bakalım.
Rengi kırmızı.
Hayır, turuncu.
Turuncu diyecektim ama aklımda gelmiş. Neyse kırmızı demiş oldum.
Şimdi arkadaşlar asıl en güzel kısmı. Şimdi gerçekten resmi çok tatlı. Şurada B var.
Evet. Makası düzgün tutuyor arkadaşlar. Çünkü makasın tutma yeri altta koymuşlar. Arkadaşlar yaparken.
Ters tutmuş. <laughs>
<laughs> Bu heyecandan oluyor. Kamera heyecanı. Kamera karşısında heyecan böyle oluyor bir şey oluyor.
Yırtmayayım ya.
Yok yok yırtmasın. Devam et dostum. Gözüne batacak. Bak bak. Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Yanlış hareketi gördünüz mü?
Dur bir dakika. Şunu nereden keseceğim?
Ver ben kesivereyim. Tamam ver keseyim ben.
Baba ama şunu kesme.
Bir şey olmaz. Onu şöyle yapacaksın. Bak bak böyle.
Evet arkadaşlar çok zeki.
Karşıdan görebiliyorsan. Tabii. Al hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi gerisi bende.
Yine bir paket var. Makasını alayım.
Ben kesivereyim tatlım.
Tamam.
Şöyle bak. Şöyle uygun dur.
Evet, o zımbayı da kesme, evet. Niye açmadın?
Yok, zımbayı kesmedim ki.
Arkadaşlar <laughs> yine şeker.
Evet.
Arkadaşlar burada <laughs> şeker koymuşum.
Ama bu ekşi yüz çok hoşuma gidiyor benim.
Herhalde satacağız.
Evet. Ekşi yüz benim çok tatlı hoşuma gidiyor.
Sonra yine böyle bir tatlı şoko <gasps> gözüktü diğeri. Bakugan. Yine Bakugan. Bu sefer örümcekli.
O da mı mıknatıslı?
Evet.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar gösterelim.
Evet, çok güzelmiş.
Bir de çıkmıyor yani.
Bunu inceleyeyim ben onu tabii. Mıknatısını, evet.
Şimdi arkadaşlar bunu nasıl koydum inanmıyorum ama en sevdiğim bu oldu herhalde. İki tane çıktı. Bir tane şöyle bir şey.
Bakayım.
Şöyle.
Ha, güzel. İçi dolu.
Bir tane de en sevdiğim burada cici bici var. Cici bici.
Cici bici, tamam. Daha bitmedi mi?
Şimdi ya hayır.
Oo. Bunların mıknatısı olabilir mi acaba?
Hayır o değil. Yine sorumuzu alalım arkadaşlar. Bir yılda kaç hafta vardır?
Bir yılda 52 hafta vardır.
Ya ben de diyecektim ama ayla karıştırıyordum.
365 gün vardır. Ve bunları inşallah senin hoca izlemiyordur.
O 365'i biliyorum ama.
52 haftayı 52'yi bilmiyor musun?
Hayır, onu ben ayla karıştırıyorum.
Kaç ay vardır?
<laughs> 12 ay. Tamam.
Tabii ki, tabii ki. Arkadaşlar siz tembel olmayın böyle. Bu arkadaş biraz tembel ya da kameranın karşısında heyecan yaptı. Yoksa aslında sosyal dersi iyi.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta en alakalı şey buldum.
Fen dersi de iyi. Ha, evet güzel.
Brawl Stars kartları.
Evet güzel. Bunlarla oyun mu oynayacağız?
Pişti.
Bir dahakine pişti olabilir tabii. Arkadaşlar aslında yani böyle pis yedidir, pişlidir, kumar gibi gözükebiliyor ama bu oyunları biz Defne ile küçük yaştan beri oynuyoruz.
Yarısı da var. Yarısını getir.
Hatta okey de oynuyoruz. Niye oynuyoruz? Bunlar sayısal zekasını geliştirmesi için. Biz Defne ile Işıl'la da oynuyorduk, büyük kardeşle. Bunlar çocukların sayısal zekasını geliştiren oyunlar. Onun için biz belki bir dahakine pis yedilinin kurallarını koyabiliriz ama
Ama arkadaşlar bir dahaki videomuz babam bana böyle dedi. Bu videoların aynısını kendisi yapacak.
evet yaparım.
Ama iki tane paket yapsın yeter. Çok becerikli olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Ardından da arkadaşlar bunların yapılışı gelecek.
Evet.
İki video arda arda.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kapatmadan önce son sözü Defne Hanım'a vermeden önce biz sizi bu şekilde eğitmek için oyunlar oynuyoruz. Amacımız hem eğlenmek hem YouTube'da abone sayımızı,
Hem eğlenmek hem eğitmek yani.
beğeni sayımızı artırmak hem de sizlere bir şeyler katmak istiyoruz. Eğer filmi beğendiyseniz ve başka türler bir şeyler istiyorsanız biz elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız. Ve siz de hani böyle aile Ortamında oynayabileceğiniz oyunlar varsa aklınızda, oynayamayacak birisiniz yoksa bize tavsiye edin, biz oynayalım.
<laughs> Biz oynayalım.
<laughs> Değil mi? Evet. Son söz.
Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyen işaret atın.
Bakın beğenmediyseniz tekrar izleyin. Beğeneceğinize eminim.
Evet yani ben
Böyle kararlı olacaksın. Arkadaşlar bu oyunu, videoyu beğenmediyseniz tekrar izleyin.
yine beğenmezseniz bu sefer baba dislike atın ki biz anlayalım beğenmişler beğenmemişlerini.
Beğenecek muhtemelen bir tarafı vardır. En azından ufak da olsa bir şey vardır beğenecek. Boş konuşmuyoruz biz burada çünkü.
<laughs>
Dolu dolu konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar artık görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hepinize.
Bay bay.
Görüşürüz.